Hayır. Ben bunu yüklemiştim.
Bayılıyorum. Bayılıyorum size, bayılıyorum. Size bayılıyorum, size bayılıyorum, size bayılıyorum. Hey. Bayılıyorum. Gereksiz kaprislere bayılıyorum. Yalan dolan ilişkiler bayılıyorum. Arkamdan konuşana bayılıyorum. Yüz yüze gelinceki suratlara bayılıyorum. Gereksiz kaprislere bayılıyorum. Yalan dolan ilişkiler bayılıyorum. Arkamdan konuşana bayılıyorum. Yüz yüze gelinceki suratlara bayılıyorum. Yatak döşek fark etmiyor, bayılıyorum. Yazmıyorum diye trip atanlara bayılıyorum. Düet tekliflerinize bayılıyorum. Eskiden selam bile vermezsiniz, bayılıyorum. Sana diyorum sana kanka, bayılıyorum. Kapıya gelen eski sevgiliye bayılıyorum. Fake hesaptan stalklara bayılıyorum. Yaşlı teyzelerden nude atınca bayılıyorum.